Kanalım hakkında zorunlu güncelleme. Neler oluyor? Merhaba sevgili yol arkadaşlarım. Bugün karşınıza sadece bir içerik üreticisi olarak değil, bir dijital yolculuğu sizinle omuz omuza yürüten bir dostunuz olarak çıkıyorum. Biliyorsunuz, bu kanal kurulduğu günden bu yana tek bir amacım vardı. Zihnimizin sınırlarını zorlamak, ruhsal dönüşümümüze katkı sağlamak ve bilgiyi en saf haliyle paylaşmak. Ancak bugün kanalımın gidişatıyla ilgili önemli bir gelişmeyi her zamanki şeffaflığımla sizinle paylaşmam gerekiyor. Belki fark etmişsinizdir. Kanalımdaki bazı içerikler artık yayında değil. Bu bir teknik hata değil, bilinçli bir sürecin sonucu. Toplamda 9 videom Dr. Joe Dispenza'nın ekibi tarafından telif hakları nedeniyle yayından kaldırıldı. Evet, tam 9 video. Bu videolar üzerine günlerce, haftalarca çalıştığım, her bir kelimesini özenle seçip sizlere ulaştırmak için nasıl bir emek verdiğimi en iyi sizler biliyorsunuz. Peki ben bu durum karşısında ne hissediyorum? Belki şaşıracaksınız ama içimde bir kırgınlık ya da öfke yok. Aksine derin bir kabulleniş ve huzur var. Çünkü Dr. Joe Dispenza hayatlarımıza dokunan o muazzam öğretilerin asıl sahibi. Bilginin kaynağına, emeğe ve fikri mülkiyete saygı duymak bizim bu yolda öğrendiğimiz ilk disiplinlerden biri olmalı. Bu yüzden bu teklif uyarısını bir engel değil, sistemin kendi içindeki adaleti ve etik kuralların işleyişi olarak görüyorum. Olması gereken buydu ve ben bu süreci saygıyla selamlıyorum. Hayat bazen bize dur der. Bazen elimizdekileri alır ki avuçlarımız yeni şeyler için boşalsın. Dr. Joe Dispenza'nın bize öğrettiği en önemli şeylerden biri neydi? Hatırlayın. Eski kalıplaşmış kişiliğinizi geride bırakmadan yepyeni bir kişilik yaratamazsınız. Belki de bu kanalın, bu topluluğun da bir üst versiyona geçmesi için bu 9 videonun vedası gerekiyordu. Biz burada sadece video izlemiyoruz. Biz burada bir bilinç inşa ediyoruz. Videolar silinebilir, pikseller yok olabilir ama o videoların sizin zihninizde açtığı kapılar, ruhunuzda yarattığı kıvılcımlar asla silinmez. Bilgi artık sizin içinizde. O 9 video görevini tamamladı ve yerine daha özgün, daha bizden olan yeni içeriklere bırakmak üzere çekildi.
Peki şimdi ne olacak? Yolculuğumuz bitti mi? Tabii ki hayır. Aksine şimdi daha büyük bir motivasyonla buradayım. Bundan sonra kendi deneyimlerimi, kendi anlatımlarımı ve daha özgün içeriklerimi merkeze alarak devam edeceğim. Ancak biliyorum ki o videolara tekrar ulaşmak isteyen, notlarını tazelemek isteyen veya bu süreçte bana daha yakın sorular sormak isteyen dostlarım olacaktır. Sizinle bağımı koparmak istemiyorum. Bu yüzden YouTube'un bu sınırlarının ötesinde daha dinamik ve anlık paylaşım yapabileceğimiz Instagram hesabımda sizi bekliyor olacağım. Silinen içeriklerin özü, üzerine konuşacağımız yeni başlıklar ve süreçle ilgili tüm detaylar için bana oradan DM yoluyla her zaman ulaşabilirsiniz. Aramızdaki bu köprüyü daha da sağlamlaştıralım. Desteğiniz, yorumlarınız ve bu süreçteki anlayışınız benim için paha biçilemez. Biz sadece rakamlardan oluşan bir kanal değiliz. Biz bir frekans birliğiyiz. Yeni videolarda daha güçlü ve daha özgün bir enerjiyle buluşmak üzere. Bana Instagram'dan yazmayı unutmayın. Yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Işığınız bol, zihniniz her daim özgür olsun. Sevgiyle kalın.